Hakimin adamı mısın sen? Niye kurtardınız beni? Ulan madem kurtardınız, niye böyle muamele ediyorsunuz? Gözümü açın bari. O hakime söyleyin. Kafama sıksan. Bana böyle muamele ettikten sonra onu yaşatmam diye bir şey yok.
Karanlıktan daha beter bir şey yoktur, değil mi gözüm? Adamı deli eder.
Kirve, sen misin?
Seni karanlıktan kurtaracak başka bir tanıdığın mı var?
Kirvem, bana böyle bir muameleyi niye layık görmüş? Kusurum ne ki?
Celil dedi ki, Ferhat karanlığa dayanamaz. Ben dedim ki dayanır. Dayanır. Bundan da gereken dersi çıkarır. Beni hiç yanıltmadın gözüm. Dersini öğrenmişsin. Ki kusurunu soruyorsun.
Derse ne gerek vardı kirvem? Çok havalandın bozlağın. Başın döndü. Söndürürler havanı deseydin. Sözünü ikiletmezdim.
Laf adamı tesir etmez gözüm. İlle musibet lazım.
Dersimizi aldık. Hoş geldin İstanbul'a. Sefa getirdin kirvem.
İndir o elini. Alışveriş mi yapıyoruz gözüm? İnsan kirvesini böyle mi karşılar? Yeni yetmeler türemiş. Hadi bilmezler. Gel hadi gel. Sarıl da alem muhabbetimizi görsün.
Yeni yetmelerle sıkıntılarım var bu ara. Onun için hoş gör.
Kirven niye kalktı geldi? Gördüm ki adamlarım sıkıntılı. Kirve böyle günlerde belli olur. Sizi sıkıntılarınızdan arındırmaya geldim. Sen şimdi söyle hele. Tatar nasıl?
Ne olmuş? Bunamış mı? Yoksa yeni yetmeyle gençlik heyecanlarına mı kapılmış?
Ben biraz aklını başına getirmeye çalıştım. İkaz ettim. Ama olmadı. Sen gelmişsin ya, artık ya aklı başına gelir ya akılsız başı kıbleye gelir.
Bu Tatar'ın oğlu Tatar'a isyankar olmuş. Değil mi gözüm?
Bana sormadan neden misafir kabul ediyorsun Fikret?
Misafir mi olduk şimdi?
Baban seni reddedince amcam nüfusunu almadıysa bu evde misafirden öte sıfatın olamaz.
Kadınlar ihmale gelmez Remzi. Sen sen ol. Sakın manitanı ihmal etme. Sarmaşık gibidirler. Bir dalı bırakıp hemen diğerine tutunur.
İskender, sen iyi bir adamsın. Senin aramızda bir şeyler yaşandı ama olmadı. Biliyorsun, ben aynı hatayı iki defa tekrarlamam.
Misafirden sonra hata olduk Remzi. Sen de babam gibi beni bırakıp o balıkçıyla mı yürümeye karar verdin?
Seni hiç ilgilendirmez. Sen Gevaşli ile yürümeye karar verirken babana mı sordun, bana mı sordun?
Ne babamı ne seni o balıkçıya bırakmam Ece. Amcan yaşlandı. Ameliyattan sağ çıkar çıkmaz bilinmez. Ben ailemi bıraktım. Yeni bir aile kurmaya karar verdim. Bu ailenin kadını da sensin. İstesen de istemesen de.
Başka bir şansın yok.